Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle milyoner olmaya giden yoldan bahsediyor olacağız. Evet, başlığın biraz iddialı olduğunun farkındayım ama açıkçası kariyer dünyasında düşüncemizin ve vizyonumuzun da bu olması gerektiğini düşünüyorum. Buna inanıyorum. Yani o yola ulaşmıyor olsak bile en azından o yolda giden insanlar olmak bence bizi daha iyi bir noktaya götürecektir. Videoya başlamadan önce birkaç tane ufak duyurumuz olacak. Bunlar aslında sizlerle de ilgili. Bunların ilki arkadaşlar, bizim videolarımızdaki temel amacımız size teknik bilgi vermek değil. Yani bu bölümü detaylıca anlatmak değil. Onları biraz daha katılda yapıyoruz bölüme özel videolarda. Buradaki amacımız kariyer yönetimi ile ilgili, kariyer mühendisliği ile ilgili esasında temel zihinsel dünyayı oluşturabilmek. Çünkü bunu oluşturmadığımız zaman açıkçası teknik bilgiler biraz havada kalıyor. Ve bizim sizden beklentimiz şu olacak bu noktada. Videoyu izledikten sonra bölümle ilgili teknik sorularınızı, merak ettiklerinizi yorum olarak bize yazmanız. Çünkü şimdi mesela bu bölümle ilgili onlarca fırsattan bahsedebiliriz bu videoda. Sizi belki milyoner yapabilecek. Ama bunların çoğu size uygun olmayacaktır. Çünkü sizin beklentiniz, sizin kendinizi geliştirme yöntemleriniz, hobileriniz, koşullarınız, bunların her birine göre bu alanlar arkadaşlar değişecektir. Belki de sizin için iyi bir fırsat esasında bölümün kendisiyle ilgili değil, daha başka bir hobiyle birleştirebileceğiniz bir konu olabilir. O yüzden ben açıkçası bölümle ilgili niş bir bölüm tavsiyesi yerine, yani bu bölümle ilgili niş bir alan tavsiyesi yerine daha genel hatları çizip sizin buradan kendi merak ettiklerinizi sorup size özel biraz daha böyle kişiselleştirilmiş şeyler anlatmayı açıkçası daha doğru buluyorum bir kariyer mühendisi bakış açısıyla. O yüzden yani bu videodan teknik bir anlatım değil, kariyer mühendisiyle ilgili genel bir resim beklemeniz daha iyi olacaktır beklenti yönetimi anlamında. Bir diğeri elbette videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü böylece daha fazla kişiye erişiyoruz ve bu da bizi motive ediyor elbette daha fazla video yapma anlamında. Bir diğer arkadaşlar, ikinci ve daha üst seviye paket katıl aboneliği alırsanız eğer bütün videolara erişebilirsiniz bölüme özel. Burada yani normal herkese açık videolarda biraz daha genel konulardan bahsediyoruz. Yani daha mindset odaklı ilerliyoruz, zihniyet odaklı ilerliyoruz. Ama katıl aboneliğinde biraz daha tekniğe giriyoruz. Çünkü orada aslında biraz e, sizlerle istişare ederek ilerliyoruz. Yani sizlerle konuşup beklentin ne, bölümün ne okuyorsun vesaire, bu bölümdeki kendi gelişimin nasıl ilerliyor gibi aslında biraz soru cevaplar üzerinden gittiğimiz için daha kişiye özel hale geliyor videolar. Ve son olarak da elbette açıklama kısmındaki Superpeer linki üzerinden bizden birebir mentörlük alabilirsiniz. Bu da esasında sizin haftalık, aylık, yıllık olarak kendi gelişiminizi, kendi kariyer mühendisliğinizi bizimle birlikte yapmanıza olanak tanıyor arkadaşlar. Şimdi bunların ardından birkaç maddeyi değinelim. Yani biz burada bu yolu dört maddeden belirledik. Ve bunun temel başlığı da kariyer zihniyetini ve çevreni değiştirmek üzerine kurgulu. Bunların ilki arkadaşlar, önceliğimiz bu bölümde para kazanmak değil, bizim nedenimizi bulmak olmalı. Bunu bu arada e, tek doğru olarak söylemiyorum. Yani benim anlatacağım hiçbir madde tek doğru değil. Benim anlatacaklarımın hepsi aslında benim Mücahit olarak kendi doğrularım. Bunlara eğer katılıyorsanız eşlik edersiniz, katılmıyorsanız da başka doğrular bulursunuz kendinize. Ama e, bence kendi doğrularımı en azından size ifade etmek size bir bakış açısı katacaktır. Doğru ya da yanlış olmasından hariç diyorum. Ve arkadaşlar bunun ilk gerekçesi de nedenini bulmak olmalı. Çünkü sadece para kazanmak odaklı gittiğiniz zaman ve işte o özgeçmişleri, o stajları, o işte yabancı dil kurslarını para odaklı geliştirdiğinizde bir noktadan sonra göreceksiniz ki aslında yanınızda sizin gibi onlarca, hatta muhtemelen yüzlerce farklı alternatif olacak. Ve onlarla aynı noktada olduğunuzda işin içine başka denklemler girecek. Yani burada aslında sizin spesifik olarak Ahmet olarak, Ayşe olarak bir markanızın değeri olmayacak. İşte bu nedenle eğer nedeninizi bulup onun üzerine giderseniz şayet bu sizi biricik, özgün bir insan haline getirir. Ve kariyerde de aslında ihtiyaç duyduğumuz şey budur. Yani şu anda baktığımız zaman aslında hiçbir iş modeli ya da hiçbir kimse bir işi çok başka seviyede yapmıyor. Ya da sıfırdan yapmıyor. Ama var olan bir iş üzerine geliştirip o konuda kendi biricik özelliklerini inşa ederek aslında ilerletiyor. Ya bunu sadece kişi olarak değil, bir birey olarak değil, kurumlar açısından da düşünebilirsiniz. Ya bugün baktığımız zaman böyle bir anda yatırım alan, bir yerlere gelen girişimler, işte girişim sermayesi şirketleri vesaire iş modellerine de bakın aynı şekilde. Aslında hiçbirisi sıfırdan çok bambaşka bir fikir değil. Var olan temel bir fikrin daha üst versiyonu. Ona inovatif bir takım iş modellerinin kurgulanması üzerine kurulu. Buna çok geleneksel bir örnek işte Airbnb gibi örnekler sayabiliriz. Booking gibi vesaire. Ya bunlar da aslında çok bambaşka fikirler değiller ama baktığın zaman ortaya iyi bir iş modeli kurguluyorlar. Ya da işte Getir gibi, BiTaksi gibi bir tık daha beş altı yıl öncesinin çok böyle fantastik fikirleri e, şu an çok normalize belki ama çıktığı döneme baktığımızda arkadaşlar üzerine farklı bir fikir inşa ediyorlar. İş modeli inşa ediyorlar. Ve bu iş modelleri onları biricik haline getiriyor. Bugün bizim de kendi kariyer dünyamızda bölümümüz ne olursa olsun yapmamız gereken temel şey o biricik unsuru inşa edebilmek. Ve açıkçası bu geleneksel ya hocam bana bir şey önerin de bunu yapayım ve para kazanayım da olmaz. Bu nasıl olur? İçerik üreterek olur. Ve bu ürettiğin içeriklerin sana has olmasıyla olur. Yani bu şey de demek değil. Bölümle ilgili Google'a yaz, ChatGPT'ye yaz, çıkan bilgileri al kopyala, tweet at ya da al onları Instagram'da paylaş demekten bahsetmiyorum. Mecralar doğru, buralarda içerik yap ama bu yaptığın içerikler senin kendi vizyonunu, misyonunu, birikimini yansıtmalı.
Tabii bu, bunu söylediğim zaman şöyle bir geri bildirim alıyorum. Ya işte bizim paylaşımlarımız sosyal medyada tutmaz. Orası entertainment dünyası, eğlence dünyası. Orada daha böyle saçma içerik olmalı. Hayır, öyle değil bu konu. Yani evet, sosyal medyada saçma içerikler de çok kendine yer buluyor ve daha görünür planda. Ama e, onlar gelip geçici konular. Bizim buradaki amacımız, önceliğimiz daha az kişiye ulaşıp onlara bir iş modeli kurgulayabilmek ve onlar sayesinde aslında kendi zamanımızın ötesine geçebilmek. Bununla ilgili mesela kendi sayfama örnek vereyim. Yani bugün biz aşağı yukarı bir iki yıldır paylaşım yapıyoruz ve bir yıldır daha aktif bir şekilde paylaşım yapıyoruz. Bir yılda mesela gelinen noktada altı yedi bin abone çok böyle YouTube dünyası için büyük bir rakam değil. Ama kariyerle ilgili bir iş yapmak isteyen ve bunu aslında biraz da hobi olarak yapan birisi için mesela benim adıma iyi bir rakam ve e, baktığım zaman ben kurduğum bir iş modelini altı yedi bin kişiye tanıtabiliyorum sadece bir YouTube kanalıyla. Şimdi sizler bunu kendi alanınıza yaparak arkadaşlar çok daha ileri noktaya taşıyabilirsiniz. Niye? Çünkü mesela benim eksik kaldığım bir nokta iş modeli inovasyonu. Ben mesela iş modelinde iyi değilim kendi adıma. Bu da ne oluyor? Benim aslında bu şu anda biriken altı yedi bin kişiyi doğru kullanmamı engelliyor yüzde yüz verimlilikle. Ama siz bir yıl içerisinde, iki yıl içerisinde kendi bölümünüzle ilgili bu rakamlara ulaştığınız zaman o altı yedi bin kişiye onlara belki çok daha başarılı satışlar sağlayabilirsiniz. Ve bu da sizi kendi bölümünüzde çok iyi bir noktaya getirebilir. Şimdi baktığımız zaman altı yedi bin kişilik bir abone sayısı özgeçmişte açıklanamaz. Yani bir özgeçmişe benim sayfam var, YouTube kanalım var, altı bin abonesi var dediğin zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. Ama o altı yedi bin kişiye kendi bölümünle ilgili ürün, hizmet, servis sattığın zaman işte C V'den, özgeçmişten bağımsız kendi milyoner olma yolculuğunu inşa ediyorsun. altı bin aboneyle milyoner olunur mu? altı binle belki zor ama günün sonunda aslında burada bileşik etki devreye giriyor. Yani bugünkü altı bin abone düzenli paylaşım yaptığında, düzenli iş modeli geliştirdiğinde, onlara gerçekten bir değer yarattığında kendi bölümünle ilgili bu seni bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra o milyar olma sürecini aslında götürüyor. Yine kendimden bir örnek vereyim. Yani buradaki amacım övgü olarak söyle- bahsetmiyorum. Hani yaptığım şey çok çok değerli bir iş değil ama e, bende bile bunun yansımasını görebiliyorum. O yüzden size anlatmak istiyorum. Mesela bana birkaç aydır pek çok üniversiteden talep geliyor. İşte e, kariyerle ilgili gelin bize sunum yapın, işte bizim kulüplerimizle işbirliği yapın vesaire gibi. Şimdi altı bin aboneyle ben bunu yapabiliyorsam ve çok niş bir alanda e, sizler de demek ki bunu kendi bölümünüzde bir iki yıllık bir çabayla yapabilirsiniz. Ha, buradaki sıkıntı ne? Mesela ben bir yıl boyunca hiçbir geri bildirim almadım doğru düzgün. Yani bir yıldır sadece video atıyordum ve sadece izlensin diye bekliyordum. Ama e, günün sonunda bana bunun bir getirisi yoktu.
Ama bir yılın sonunda, iki yılın sonunda biraz da yavaş yavaş geri bildirimler almaya başladım. İşte sizler de bunu kendi bölümünüzü yaparak inşa edebilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki hocam tamam da hani milyoner oldu mu peki? Tabii ki olmadım ve bu çok uzun bir yol muhtemelen. Zaten herhalde oraya ulaştığımda burada video yapmam diye düşünüyorum ama e, sizler de arkadaşlar bence bu yola çok daha hızlı çıkabilirsiniz. Çünkü ben bunu açıkçası yirmi altı yirmi yedi yaşından sonra biraz daha ayırt etmeye başladım. Yani buradaki bu dinamikleri son bir iki yıldır anlamaya başladım. Ama sizler bunu şu anda izleyenler olarak muhtemelen daha genç yaşlardasınız. on sekiz, on dokuz, yirmilerde. Yani şu anda üniversiteyi dert edinmek yerine bence bunları dert edinmeniz sizin için milyoner olmaya giden yolda çok daha faydalı olacaktır. Çünkü şu anda mesela sizin bölümünüzden mezun işte büyük abilerinizle, ablalarınızla konuştuğunuz zaman şunu göreceksiniz. Yani aslında onların dertleri belli. İşte atanmak, bir yere çalışmak, o çalıştıkları yerde günü bitirmek vesaire. Bu normal bir durum bu arada. Yani bu çok anormal bir durum değil. Zaten bu on yıllardır böyleydi. Yani on yıllardır bu bölümü bitiren insanların karşısına böyle milyoner olma şansı çıkmıyordu. Ama bizim çıktı yani biraz benim jenerasyon yirmi beş yirmi altı otuz arası, yirmi beş otuz arası, daha fazlası sizin jenerasyonda. on sekiz yirmi beş yaş aralığı için söyleyebilirim bunu. Ve arkadaşlar bence mutlaka biraz buraya kafa yorun. Ha burada şunu demek istemiyorum. Yani burası çok kolay bir dünya değil. Yani belki benden çok daha kısa sürede çok daha hızlı kitleye ulaşan insanlar var. YouTube üzerinde olsun, diğer sosyal medyalarda olsun. Belki siz de burada bir demoralizasyon yaşayabilirsiniz ama bunun arkadaşlar er ya da geç, eğer böyle sürekli iyileşme yapan biriyseniz gerçeğe dönüşeceğini bilin isterim ben açıkçası kendi adıma. Bir diğer konu, ikinci maddemiz ise burada en çok kimlerden besleniyorsun? Bu da çok çok değerli bir konu. Yani evet sen araştırma yapıyorsun ve bir şeyler paylaşıyorsun insanlarla. Peki seni kimler besliyor bu anlamda? Beslemekten kastım aslında kendi içinde birden fazla dinamikleri var. Yani kimleri okuyorsun bir boyutu, kimlerden geri bildirim alıyorsun bir başka boyutu, kimlerle tartışıyorsun bunları yine aynı şekilde bir başka önemli boyutu. Çünkü mesela sen paylaşım yapıyorsun, tamam mı? Sosyal medyada ve bunları paylaştıktan sonra bunu birileriyle tartışıyor olman lazım. Kendi bölümünle ilgili de olabilir bu. Bizimle de olabilir. İşte Mücahit Hocam ben böyle bir şey yaptım. Hani sizce nasıl mesela? Hani bize de yazın hani bunlarla ilgili. Bir video yaptım izler misiniz? Bir içerik yaptım işte sizce nasıl? Nasıl geliştirebilirim? İçeriği nasıl geliştirebilirim? Tasarım nasıl gelişebilir? Bütün bunları mesela ister bizimle tartışın. Eğer kimse yoksa çevrenizde bu konuda. Varsa arkadaşlarınızla tartışın mutlaka. Ama burada şunu doğru beklenti kurgulamak lazım. Bu tartışmaları kendi yakın arkadaşlarınızdan beklemeyin. Ya da okuldaki herhangi böyle birkaç arkadaşınızdan beklemeyin. Çünkü e, insanların geneli sizinle aynı beklentide, aynı vizyonda olmayacaktır. Bunu onlardan beklemeniz onlara bir haksızlık bence. O yüzden bunları mümkün olduğunca gerçekten sizinle aynı kafaya paylaşan insanlarla konuşmanız lazım. Ha bunlar dediğim gibi yakın arkadaşınız olmak zorunda değil. Sadece böyle proje konuştuğunuz, iş konuştuğunuz arkadaşlarınız da olabilir. Onlarla da tartışabilirsiniz.
Bu bence aslında sadece kariyerle ilgili hayata dair de bir fikir olmuş olsun. Yani insanları sınıflandırmak bence arkadaşlar kendi hayatınızda önemli. Yani kimden ne beklediğiniz, kime ne sağladığınızı az çok bilmeniz lazım. Yani yakın arkadaşlarınız sizin kendi bölümünüzle ilgili yaptığınız inovatif, girişimci projelere destek vermek, onları paylaşmak, onlarla ilgili size geri bildirim vermek zorunda değil. Onlar sizin iyi gününüzde ve kötü gününüzde yanınızda olurlar. Onlar sizinle makara goy goy yaparlar. Güzel vakit geçirirsiniz, eğlenirsiniz beraberken, beraber ağlaş- ağlarsınız, dertlenirsiniz. Ama onlar size işle ilgili fikir vermek zorunda değiller. O yüzden onlardan bunu bence beklemeyin. Bunu bekleyeceğiniz başka kişiler veya profiller olmalı bence hayatınızda. Bir diğer arkadaşlar, mutlaka network konusuna önem verin. Burada kastettiğim şey şu. Evet, üniversite öğrencisiyim ya da yeni mezunum. Nasıl bir network yapacağım? Zor bir konu. Bence bunun en kritik noktası kendi sosyal medyalarınızı bir röportaj alanı olarak da kullanmanız. Kendi bölümünüzle ilgili böyle bir yerlere gelmiş insanları bulun, gözlemleyin, araştırın ve onlara deyin ki ben sizinle bir röportaj yapmak istiyorum. Fiziki, birebir ya da internet üzerinden, Zoom üzerinden vesaire gibi. Ve çoğu insan bunu kabul edecektir. Bu sayede ne olacak? Aslında o beraber geçirdiğiniz yarım saat, kırk beş dakika, bir saat süresince hem siz o kişinin aslında bir uh, egosal bir mutluluk vereceksiniz o kişiye. Niye? Çünkü benimle röportaj yapıyor. Demek ki ben önemli bir kişiyim diye hissedecek karşı taraf. Hem siz o kişiye bir network oluşturacaksınız. Hem de geri bildirim ondan alabilirsiniz. Dersiniz ki ben bu röportajı paylaştım bu şekilde. Bir yandan diğer paylaşımlarımla ilgili de bana bir şeyler söyler misiniz? Böylece karşı taraf size çok daha isteyerek, motive şekilde geri bildirim sağlar. Çünkü niye? Onunla bir yandan bir röportaj yaptınız. Ona kendisini değerli hissettirdiniz. Arkadaşlar bu da yine bir aslında işin psikolojik tarafı. Benim anlatacaklarım bu şekilde. Umarım sizlere bir kapı, e, kapı açmıştır. Umarım sizlerin kafanızda, zihninizde yeni modeller oluşturmuştur diyelim. Konuyla ilgili her türlü görüş, öneri, eleştiri, şikayet, geri bildirim yazabilirsiniz bizlere. Mutlu oluruz. Böylece biz de neyi daha doğru yaptığımızı, neyi daha iyi yapabileceğimizi kendi işimizde görmüş oluruz arkadaşlar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın.